Ee, binanın tanımını yaparız biz. Kaç katlı olduğunu, kaç gramlık. Ondan sonra elektrik panolarına bakarız. Kaçak akım röleleri, gaz kullanımı olup olmaması. Elektrikli cihazlar kullanılması durumunda ekstra bir tedbir istenmez. Neden bodrum katta kat, gaz kullanımı kesinlikle izin verilmiyor. Olması gerekiyor. Eğer mutfak tertibatı yine bina dışında olmasını isteriz. Bakır veya çelik. Ondan sonra önemli bir madde, acil durum aydınlatma sistemi. Acil yönlendirme exit dediğimiz exit tabelaları ışıklı olması gerekiyor. Otelde konaklıyoruz. Odadan çıktık. Bizi o yönlendirmeler kaçışa yönünden haberdar olduk. Bunlar kaçış yolu güzergahı üzerinde. Bu camı kırınız. Yönetmeliğimizin ellinci maddesi var. Konaklamalarla alakalı maddeler. Yönetmeliğimizin maddesi şöyle der. yirmi yatak ve iki katı geçen tüm konaklama tesislerinde ikinci çıkış istenir. Yangın merdiveni zorunlu. İki katı geçiyorsa ve yirmi yatağa geçiyorsa. Ama yine aynı yönetmelik aynı maddenin içerisinde diyor ki yirmi yataktan az ise, yapı yüksekliği de on beş ellinin altında ise, yani toplam kat yüksekliği beş katsa, yani altı kattan aşağı ise ana merdiven korunaklı hale getirilerek yangın merdiveni özelliği kazandırılır diyor. Bu da ne demek? Oda kapıları koridora yangın merdiveni, yani oradaki ana merdivene bakan, kaçış koridoruna bakan oda kapıları yangına dayanıklı olmak zorunda. Yangına dayanıklı hale getirildiğinde bu merdivende bir kaçış merdiveni özelliği kazandırılmış oluyor. Ee, yine oda kapılarından bahsedeceğim. Oda kapıları iç ve dış koridor fark etmiyor, ayırmıyor. Dışarıya da baksa, içeriye de baksa en az otuz dakika yangına dayanıklı olmak zorunda ve kendinden kapanan düzeneklerle donatılmak zorunda.
Siz anlattınız, zaten hepsini biz biliyoruz. Hepsini de biliyoruz. Bizim burada konumuz kapı meselesi yani.
Kapı ve süre.
Yani sizin itfaiye olaraktan bize, daire başkanı olaraktan bize iki ay, üç ay yetki verebiliyor musunuz yani? Bu süre verebiliyor musunuz? Önemli olan bu bak. Sadece şu anda itfaiyede bitiyor bu iş. Yani başka Muratpaşa Belediyesi'nde değil. Yani siz kapı konusunda bize süre veriyorsanız bütün arkadaşlarım zaten ufak tefek şeylerin hepsini yaptılar. Yani, yani yok, problem yok. Ben iki ay sonraya gün aldım Mayıs'ın otuzuna. Mayıs'ın otuzuna kadar gelir mühürlerse ne yapacağız yani?
Ee, şu anda otellerimizi kapatmaya başladılar belediyeler. Sebebi mevzuattan doğan e, yerine getiremediğimiz sebepler. Yerine getiremediğimiz sebeplerin bir tane kaldı. Herkes her şeyini yaptı. Bir tane sadece yangına otuz dakika dayanıklı kapı her odaya.
Her otelde en az kırk elli tane kapı var. Bu kapı yaklaşık iki yüz taneye çıkan kapı da var. Normal kapının fiyatı beş buçuk altı bin lira. Ee, bu kapıların da şu anda tanesi on sekiz bin beş yüz liradan başlıyor, yirmi sekiz bin liraya kadar çıkıyor. Herkes fiyatları şişirdi. Sebebine gelince Türkiye genelinde bu işi yapan dört tane firma var. dört tane firmalar alt, alt uygulayıcılarla çalışıyorlar. Biz de gittik, sipariş verdik. En az sipariş bir aydan başlıyor. Kuyruk oluştuğu için e, bu kadar e, otelin aynı anda değişemeyeceği için, için bir ay, iki ay, üç ay e, terminler verilmeye başladı. Otel kapatma yazıları bugün itibariyle herkesin eline ulaştı. E, yazılar burada. Herkese yarın kapanacak. Yarın kapanacak. yirmi dört saat mühlet veriyorlar. Şimdi bin tane otelin kapanması demek, bin çarpı en az beş kişi çalışsa beş bin kişi çalışan sadece. Bizim kiramız var, elektriğimiz var, suyumuz var. İşçilerimizi çıkarmak zorunda kalacağız. E, kiramızı nasıl ödeyeceğiz? Bu kapıların yüklenisi de bakın bugün on beş bin liradan alsan elli tane kapı yedi yüz elli bin lira para yapar. Altın bozdurduk, borç aldık, sıraya girdik. Mevzuattan doğan hakla bunu kapatıyorlar ama biz e, sayın yetkililerden bize süre vermelerini istiyoruz. Sadece kapı. Öbür tarafta yangın alarm sistemleri şunla bununla alakalı sorunu olanı hemen kapatsınlar. Sıkıntı yok. Sadece yangına dayanıklı kapıları değiştirmemiz için bize süre verilmesini rica ediyoruz.